Biz bu bölgenin turizm açısından cazip bir bölge olabileceğini tespit edip bu bölgeyle ilgili turizmi nasıl burada geliştirebiliriz diye ajans olarak Yenice'de bu turizm hareketine başlanılmasına karar verilmiş.
Ihlamur Teras tesisimiz içerisinde 700 metrekarelik bir restoran ve kafemiz var. İnsanların aileleriyle, çocuklarıyla vakit geçirebilecekleri bir çocuk parkımız var. Yaban hayatı müzemiz var. Yenice'nin flora ve faunasını tanıtan. Macera parkurumuz var. Dev salıncağımız var tesis içerisinde. Değişik noktalarda fotoğraf çektirebilecekleri anıt yerlerimiz mevcut. İki günün dolu dolu yaşayabilecekleri, hafta sonu dolu dolu yaşayabilecekleri bir imkan sunabiliyoruz.
Doğaya uyum içerisinde bir bütün halinde yapılmış. Gayet güzel. Hani çok fazla deformasyon yapılmamış doğada. İç içe bir düzen kurulmuş. Hayvanlarıyla, otantik yapısıyla beraber.
Turizm sonuç odaklı programımız doğrultusunda da biz buraya ikinci bir destek sağlayıp burada bir 10 bungalov daha yaptık. Ayrıca da bir tane amfiteyatro yaptık buraya. Kuş evi, kelebek evi, ondan sonra işte kümes, sera gibi insanlara doğayı, bu bölgedeki hayvanları, bitki örtüsünü anlatabileceğimiz böyle küçük müzemsi yapılar kurduk. Proje o kadar başarılı oldu ki hafta içerisinde %60, hafta sonlarında da %80 doluluk oranına ulaştı.
Her şeyin düzenlenmiş olması çok güzel. Bir de konaklaması da varmış, bungalovlar var. Çok beğendik. Kalmaya da geleceğiz.
Havasıyla, işte çam ağaçlarıyla, yüksekte bulunuşuyla bize bir ferahlık sağlıyor. Tesisin verandasında kahvemizi içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Her şeyle güzel bir tesis. Biz mutlu oluyoruz buraya gelmekten.
Karşıda görmüş olduğunuz köprünün yapılması ve derenin ıslah edilmesi. Ayrıca müzenin alt tarafında yola doğru alanda da çadır kamp alanı, karavan alanın altyapısının yapılması bir anlamda Yenice'yi turizmde ön plana çıkar bir bölge haline getirdi diyebiliriz.
Dışarıdan arkadaşlarımız geldiğinde eşimle birlikte, hep birlikte gezdiriyoruz. Çok mutlu oluyorlar. Karadeniz doğasını tatma fırsatları oluyor.
Yenice'mizin tanıtımında, özellikle doğa turizminin tanıtımında çok bir fayda sağlamıştır.
Tesisimiz yakın coğrafyadaki insanlarımızın yanı sıra Ankara gibi bir şehre, başkentimize 3 saat mesafedeyiz. İstanbul gibi bir büyük metropol şehre de 5 saat mesafedeyiz. Oralardaki doğa seferlerimiz zaten geliyorlar. Bundan sonra da doğayla ilgili her türlü aktivitenin yapılabileceği Yenice'ye ve Ihlamur Terasımıza bekliyoruz.
Şeker Kanyonu ve Ihlamur Teras'ta yapmış olduğumuz 4 proje için toplamda Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı olarak biz 3,5 milyon lira para harcadık, bu işe tahsis ettik. Ama hem belediyenin hem il özel idaresinin katkılarıyla toplam yatırım 10 milyonu geçmiştir.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen Yenice Ihlamur Teras Doğa ve Hayvan Müzesi binlerce ziyaretçiyi ağırlayarak bölgesinde turizmin yeni gözdesi oldu. Türkiye'nin en büyük blok ormanı olan, yaban hayatı ve bitki çeşitliliğiyle dikkat çeken Yenice Ormanları içinde hayata geçirilen projenin hedefi, turizmi ve bölgesel kalkınmayı desteklemek.